Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Fevzipaşa'da bir arsa tanıtımı yapacağız. Değerli dostlar, burada iki yüz elli metrekare tam müstakil bir arsamız mevcut. Çalıların içerisinde olduğu için biz sizlere yolun ağzında çekim yapacağız. iki yüz elli metrekare arsa payımız var. Müstakil bir villa giriyor değerli dostlar. Zeminde elli metrekare, üstünde altmış metrekare çıkmalarla beraber yüz yirmi metre yakın bir inşaat alanı resmi oturuyor. İsterseniz havuz, kapalı otopark vesaire de yaptırabilirsiniz. Denize sadece sekiz yüz elli metre mesafede bölgesinin en uygun fiyatlı arsasını sizlere tanıtacağız değerli dostlar. Güncel rakamımız üç milyon yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Dilediğiniz zaman inşaat yaptırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman projelendirebilirsiniz. Şöyle ki isterseniz iş takibini sizler için yapıp istediğiniz evi sizler için inşa edebiliriz. İsterseniz arsanızı alırsınız, projesini çizdirirsiniz, siz yaparsınız. Keyif tamamen sizin değerli dostlar. New Optimum İnşaat olarak ofis bünyemizde mimar arkadaşımız mevcut. Dilerseniz arsayı aldığınız gün projelendirip inşaatına başlayabilirsiniz değerli dostlar. Bölgede çok fazla emsal var. Emsal villalar şu an dokuz milyon, on milyon. En uygun fiyatlı villalar şu an sekiz buçuk milyon T L. Siz düşünün değerli dostlar, üç milyon arsası, üç milyon maliyeti, altı milyona istediğiniz gibi güzel bir ev yaptırabilirsiniz. Drone çekiminden gördüğünüz üzere etrafımızda birçok yapı inşa edilmiş zaten. Yeni yapılar, eski yapılar olmak üzere birçok yapı inşa edilmiş. En yakın denize sekiz yüz elli metre mesafedeyiz değerli dostlar. Marketlere vesaire yakın bir konumda. Burası Aydın, Didim, Fevzipaşa Yeni Ümitler olarak geçiyor. Bölgede sessizlik, doğa ile huzurlu bir yaşam mevcut değerli dostlar. İsterseniz tam müstakil, etrafında izole bir alan, bir bahçesi, kendine ait bir havuzu, kapalı otoparkı olan güzel bir villa sizler de inşa edebilirsiniz değerli dostlar. En uygun fiyatlı arsayı sizlere tanıtmaya geldik. Bölgesinin güzel bir yerinde doğayla iç içe arsa tanıtımı yapacağız sizlere. Drone çekimlerini izlediniz değerli dostlar. Gerçekten güzel bir bölgedeyiz. Bölgenin zemini düz bir zemin değerli dostlar. Bakın emsal villalar bu şekilde. Bakın bu villa mesela yeni yapılmış. Şu villa yeni yapılmış, bitmiş. Bunu zaten yeni şu an toparlıyorlar değerli dostlar. Dilerseniz bu şekilde bakın bu şekilde dört bir yanında bahçe kullanımı, kendine ait müstakil bir girişi. İsterseniz kimisi havuz yapmış, kimisi havuz yapmamış. Hani denize yakın olduğu için havuz yapmamış. İsterseniz havuz da yaptırabilirsiniz. Keyif tamamen sizin. üç artı bir açık mutfak, üç ayrı W C banyodan inşa edilen bir villa oturuyor. Zemin katta salon artı mutfak oluyor. Üstlerde ise üç tane oda, iki adet W C banyo inşa edilebiliyor. Emsalleri sizlere örnek verdim. Biz sizlere şu an arsa tanıtımı yapıyoruz. iki yüz elli metrekare yirmi kırk villa imarlı müstakil bir arsamız mevcut. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikleri görmek istiyorsanız bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.